Şimdi Kerem topun gerisinde. İşaret geldi. Sertaç dikkatli. Kerem! bir bir. Topu ve kaleci ayrı köşelere gönderdi Kerem Baykuş. yetmiş ikide beraberliği buluyor. Ev sahibi bin dört yüz altmış bir Trabzon. İşte penaltı bir kez daha ekrana geliyor. Kerem topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi. Şimdi oyun yeniden başlayacak. Penaltı dışında kalesinde son derece etkiliydi. Kerem ön direğe doğru herkesi geçen top. Bir vuruş ve gol! Buğrahan Karslı! Dakika seksen üç. bin dört yüz altmış bir Trabzon iki bir öne geçiyor. İkinci yarı oyuna girmişti Buğrahan Karslı. Tim, tüm tribün ayakta Buğrahan Karslı'nın attığı golle. İşte Kerem Baykuş ve Buğrahan Karslı, Sait Kara Fırtınalar'ın ikinci yarı bambaşka bir oyun şablonu ortaya koyması.